Uyudu ve uyandı. Yüzde yüz oldu. Şimdi Tom'la birlikte iki bin kırk sekiz oynayacağız.
Şimdi Tom'la birlikte iki bin kırk sekiz oynayacağız.
<laughs> Evet, iki bin kırk sekiz en altta. Hemen en alta gidiyoruz. İşte iki bin kırk sekiz. Yapıyorum. Evet. Evet, şu an çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim. İnanılmaz gidiyorum. Az böyle olsam bile hiç inanamazdım. Nasıl, hemen nasıl gidiyorum? Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. iki bin kırk sekizde yapamadı, yani yapamadıysanız size bir T L'ye yine göstereyim. Yes, yaptım. Daha çok yapabilirim. Denemem gerek, hadi. Ha gayret, yapabilirim. Hadi be.
Olamaz, yanmak üzereyim. Yanma. Lütfen yanma. Oh be. İnanamıyorum, ne kadar çoka gittim. Fark etmemişim bile. Çok iyiyim şu an. Evet. İnanılmaz gidiyorum. Of, müthiş hızla gittim. Evet Yusuf Bey. Nasılsınız? İyiyim. <laughs> Miyav miyav aşkına. Miyav miyav aşkına yani. Bebek bebek. Bebeklerin ayakkabısı bebek Kiko. Yes yes yes. Yanmak üzereyim. Hayır yanma. Lütfen yanma. Oh be. Yeah. Yeah. Yes. Evet Yusuf Bey, nasılsınız? İyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok iyiler. Çok iyi benler. Çok iyiler. Hep çok geç olmuş. Şaka şaka. <laughs> B Y Y B Y Y Y B Y Y Y Çito. bin yirmi dört yaptım şu an. bin yirmi dört aşkına. İnanamıyorum nasıl hızlı gidiyorum. Müthişim. Harika. İnanılmaz. <laughs> Çıkabilirim. İnanılmaz, müthiş, harika gidiyor. Ha, inanamıyorum. Böyle yaptığıma. Çok güzeldi. Öyle yaptığıma. Evet, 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 çok iyi. Gidiyorum. Kendimi yeniyorum. Videoda çok iyiyim ben. İnanılmaz müthiş. Müthiş, harika, performans gibi gidiyorum. Deli gibi gidiyorum. Ay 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 ay. Uş, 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 uş. Uş. Uş, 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 uş.
Uy. Uy. Ha ha ay. Düştüm. Ha. Her şey aşkına. Ya, ya. İşte sonunda. Hadi be, yaparım ben be. Benim bir yapamayacağım için ya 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 yaratırdım. Neyse. Çok iyi yaparım. Yuh, az kalsın kaybedecektim. Olamaz. Yapamadım.
Evet, şimdi sıra bende.
Şimdi sıra abimde.
Ben, evet sıra bende.
iki yüz, iki yüz T L kazandım. Bu sefer abim konuşacak.
Yusuf.
Ben susacağım.
Evet. Sen bin yirmi dörtte elendin. Rekor ne? on iki bin sekiz yüz. Ben fazla oynamayı bilmiyorum ama.
Vallahi mi?
Evet evet.
Çok komik. Ben kekimi yiyeceğim de. Müthiş.
Seni geçebilir mi Yusuf sence?
Bence geçemez.
Eminsin. Yoksa Yusuf.
Kim, kim kazanır diye ben beğeni. Ki, ki, kimi tutuyorsanız ona beğeni. Onun için beğeni.
Beni tutacaklar. Kimi tutacaklar?
Ha, beni tutacaklar. Ben artistim, niye, niye beni tutmazlar? Koca koca adamım. yedi yaşında bir çocuk. Sen de daha bir yaşındasın.
Sen
Aman çok komik. Evet, ben güzel gibi güzel bir güzel kekimi yiyorum.
evet iki yüz elli altı yaptım. iki yüz elli altı.
Hmm.
Oruçluyuz burada. Karşımızda kek yiyor.
Tabii ben hiç kalkamadığım için oruca nefisçe yiyebilirim. Hadi ben sabahlı iyi başarılar dilerim. Buradayım canım. Yapamazsın canım.
beş yüz on iki.
Evet, su içmeye geldim ve geldim.
beş yüz, beş yüz on iki yaptım.
Hı?
Sana yaklaşacağım. Yaklaştım yani. Az kaldı.
Ay, ay inanamıyorum.
Aa, bunlardan çok severim ben.
Yenildim. Oo, son anda.
Olamaz, beni geçti.
Ağlama Yusuf, seni geçmeyeceğim.
Kimi tutuyorsanız yorumlara yazın. Mehmet'i mi tutuyorsunuz, beni mi tutuyorsunuz? Eğer sizden hepiniz bir tutuyorsanız size çok kızarım. Söyleyeyim.
Niye kızıyorsun lan?
Sizi, sizi videonuzu bile beğenmem. Ben burada onun kaybetmesine kadar ziyafet çekeceğim. Hmm. İnanamıyorum, bana yaklaştı. Ama hiç geçemez. üç kilo yaptı. Ağırlığı. dört kilo. altı kilo yaptı. yedi kilo.
sekiz kilo.
Ses çıkarma çıkarma.
Beni geçecek. Bana çok yaklaştı. O sıfır sekiz yaparsa eşitlik olur. bir yaptı, iki yaptı. Eğer on dokuz yaparsa beni geçer. üç yaptı. Lütfen son üç sayı olmaz. Ağlayacağım. dört sayı, beş sayı, altı sayı.
Geçtim.
Ne geçmese geri dön, dörtte geldi ama.
Geçtiğim için bak on üç nokta dört oldu orası. Ne kadar artsa hep şimdi artacak hep. Sen daha bizi tanımamışsın Yusuf.
Sana göstereceğim. Seni bir oyunda davet ediyorum. Gününü gösteririm sana.
Hangi oyun?
Oynayınca şimdi görürüz. Bugün, şimdi. Kaybedene kadar sen. İntikam böyledir. Ha.
Hı hı.
Bir sandığa ulaşman gerek. Onu da bir dahaki sefer yapacağız. Ama bugünkü başka. Anla bunu. Bir dahakinde sandığa ulaşacağız. Yani yarın sandığa ulaşacağız. Sen asla ulaşamazsın ki sandığa. Ben ulaşırım. Ama oyunumuz o değil. Oyunumuz bugün. Oysa yarındı. <laughs> Yer misin? Hayır.
Hı.
Evet. Bundan sonra ee, bin yirmi dört olacak bundan sonra. İzle. bin yüz yirmi sekiz yaparsam bin yirmi dört oluyor.
Aslında bu oyun kaçta bitiyordu unutmuşum.
Bu oyun son-, sonsuzdur galiba.
Ne son sözü söyleyeceksin?
Sus.
Senin intikamını alacağım. Tabii cuma günü bir ceza oyunu oynayacağız. Ceza oyunu falan. O da başka oyun olacak. Bu oyun değil. Tom bile değil. Başka oyun. Oyunun adını abime söyleyeyim. Meraklanmasın. Söyleyeyim mi?
Sus bir dur.
Neyse.
Dur, işler kötüye gidiyor. Aha.
Kaybettin. Bu sefer kaybedeceksin.
Tamam. Az çok kurtardık biraz.
Kaybettin. Kaybettin. Ama çok komik. Kaybettin. Şuna. Neyse. Cuma günü cezamızı söyleyeyim. Cuma, Cuma günü cezamız limon yemek. Iy, iğrenç. Onu, onu ağzıma koymak bile istemiyorum. Cuma günü cezamız limon. Iy. Rakibim Mehmet abi. Unutmayın. Cuma günü
Yenildim ya, yenildim ya. Neyse, seni geçtim sonuçta.
Gidi gidi gidi. Bu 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 a bu bu. Deli. Bu bu. Hı hı. Allah Allah.
Aa, Tomcuğun uyku gelmiş. İki oldu, eyvah, ne yapacağım?
Lan!
Hemen, hemen onu uyutmam gerek. Uyu.
Diyor.
Bu videonun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Tabii beğenmeyi de unutmayın.